Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir video ile beraberiz. Bugün sizlere bir yazarkasa tanıtacağım. Paygo'nun SP630 Pro ECR modeli. Biz iş yerimiz için kullanıyoruz. Size tanıtmak istedim. Uygun fiyatlı bir ürün olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Biliyorsunuz artık yeni bir iş yapmak isteyen arkadaşlar için hem yazarkasa hem de pos çözümü olabilecek makineler önemli. Biz de Paygo'nun bu modelini tercih ettik. Paygo'nun bu modelini dediğim gibi bir fiyat performans uyumlu olduğu için tercih ettik. İki, Türkiye'deki hemen hemen bütün bankalarla ve sistemlerle uyumlu olduğu için de tercih ettik. Nelerden bahsederiz? Kullanımı çok kolay. Kağıt değiştirmesi falan çok iyi. Ayrıyeten Ethernet'le bağlanabiliyor bilgisayarda. Onun dışında Type-C şarj girişi var. Elinizdeki bütün şarj aletleriyle uyumlu olarak çalışabiliyor ve şarj edilebiliyor. Kendi şarjı da zaten kutunun içinde çıkıyor. Kullanabileceğimiz güzel bir ürün. Zaten kurulu ve hazırlanmış olarak geliyor. Firma sizden bilgilerinizi alıyor ve ürünü size kurulu bir halde getiriyor. Size geldikten sonra siz sadece gerekli yerlerden satış ve rapor işlerini yapıyorsunuz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şöyle bir bakmak istersek mesela gayet kolay bir şekilde fiş kesebiliyoruz. Kasiyer menümüze gidiyoruz. Genelde default olarak 000 diye bir şifresi var. Onunla beraber giriyoruz. Firmanıza göre tanımlanmış halde geliyor. Buradan ne istersek önce fiyatını yazıp sonra da diyelim ki yiyecek ürünü yazıp daha sonra da nakit ya da kredi deyip fatura kesebiliyoruz, fiş kesebiliyoruz. İptal etmek istersek direkt iptale basıyoruz ve iptal etmiş oluyoruz. Bu şekilde kolay kullanımı olan bir ürün. İsterseniz örnek olsun diye bir tane 1 TL'lik fatura keselim, fiş keselim. Yiyecek diyelim. Nakit diyelim. Bu şekilde 1 TL'lik bir fiş kesmiş oluyoruz. Diyelim ki krediyle çekmek isteyeceğiz. Krediyle çekeceğimiz zaman da yine meblağa giriyoruz. Yiyecek ya da içecek. Sizin sattığınız ürün neyse onu seçiyoruz. Daha sonra krediye basıyoruz.
Krediye bastıktan sonra da işlem bizi yönlendiriyor ve nasıl çekmek istediğimizi soruyor. İster buradan temassız olarak okutuyoruz, İster buradan direkt kartı çekerek okutuyoruz. İsterse çipliyse kartımızda buradan kartımızı takarak işlemi bitiriyoruz. Eğer işlemi yapmayacaksak da ya bir hata olduysa da kırmızı tuşa basıp geri çıkıyoruz. Gayet kullanımı kolay bir ürün arkadaşlar. Yine iptal dediğimiz zaman fiş iptal edilmiş oluyor. Gayet kullanımı kolay. Güzel bir ürün. Ben size de tavsiye etmek istedim. Ayrıyeten zaten çoğu şey yapılmış olarak geliyor. Geri tuşuna basıyoruz açma kapamaya. Buradan raporlardan da istediğimiz zaman yine şifremizi girerek Z raporumuzu falan alabiliyoruz. Ayrıyeten ayarlar bölümünden istediğimiz ayarları yapabiliyoruz. Yine şifremizi girelim. Burada cihaz ayarları, sistem ayarları gibi ayarlar var. Mesela ne gibi? Bir tane örnek verirsek mesela cihaz ayarlarına girelim. Mesela burada firma bilgileri, kısım sorgulama, program ayarları gibi şeyler var. Burada mesela ne kullanabilirsiniz en çok? Bir saniye. İşte fiş başlığı, fiş sonu mesajı. Bunlar zaten sizin girmenize gerek yok ama bu şekilde girip değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan tekrar program ayarlarına girip mesela ikinci bölümden otomatik Z'den Z raporunu saat kaçta almak istediğinizi belirleyip ona göre otomatik Z raporu almasını sağlayabiliyorsunuz. Bu tarz güzel özellikleri var. Güzel bir cihaz. Ürünle ilgili sorusu olan arkadaşlar olursa ya da yapamadıkları bir işlem olursa yorumlara yazarlarsa cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.